3 civarında.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi başkentteki alışveriş festivali kapsamında Ankaralıları uçurduğu kuruma ait balonlar festivale gelenlere uçmanın keyfini yaşattı.
Kısa zaman önce açılışını Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yaptığı Türk Hava Kurumu Üniversitesi Ankaralıları gökyüzüyle buluşturmaya devam ediyor. Bu kez başkentteki alışveriş festivali kapsamında getirilen balon Ankaralılara uçmanın keyfini yaşattı. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ünsal Ban üniversitenin amacını anlattı ve bu aktiviteye kimlerin rağbet ettiğini belirtti.
Temel amacımız bizim toplumun ihtiyacı olan bazı şeyleri üniversite olanaklarıyla topluma sunmak.
Balona binen başkentlilerse Ankara'yı yukarıdan izlemenin mutluluğunu yaşadı. Türk Hava Kurumu'nun sunduğu imkanla birçok başkentli balona yoğun ilgi gösterdi.
Türk milleti uçmayı seviyor. Uçmayı seven bir millet de uçan üniversiteye sahip çıkıyor.
Ay sonuna kadar devam edecek festivalin açılış gününde Ankaralılar Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin balonuyla keyifli dakikalar yaşadı.
Babıali Kültür Yayıncılığı çalışan